Adım Mehmet Yeşilyurt. Burası Mehmet Akif Mahallesi. bin dokuz yüz doksan üç yılında biz bu mahalleye taşındık. Burası e, babamın evi. Yerinde Dönüşüm projesiyle alakalı ilk burada başlamış bulunuyoruz. Biz depremin ilk günü, ilk saatleri ben kendi evimden çıktım. Direkt babamın yanına geldim. Baktım babam, annem, kardeşim ve eşi, çocukları dışarı çıkmış. Biz evin içine tabii giremedik, korktuk çünkü artçı sarsıntılar hala devam ediyordu. Biz babamgili çıkarttık buradan. Ev ağır hasarlı olduğu için biz evi e, yıktık. Babam burada işte bahçesi vardı. Bahçesiyle uğraşıyordu. Yıllardan belli hep burada kaldı, bu bahçede kaldı. Dolayısıyla e, Yerinde Dönüşüm projesi gerçekten çok güzel bir proje. Yerinde Dönüşüm'le alakalı mutlu, huzurlu, kendi mahallemizde, kendi şehrimizde yaşamak istiyoruz. Allah devletimizden de razı olsun. Gerçekten bu konuda ciddi anlamda bize katkıda sundu. Onun için teşekkür ediyoruz. Sayın Cumhurbaşkanımıza, bakanımıza desteklerinden dolayı hepsine ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Sağ olun.